Selam herkese, metin yayınlarından bir trigonometri sorusu. Şöyle bir şekil vermiş. Diyor ki e, buradaki uçaklar yerden on beş metre yüksekliktedir. Yani şuran, şuraların on beş olduğunu vermiş. E, şu açıya alfa demiş. Şu K L uzunluğuna dokuz demiş. Tan alfanın değerini vermiş bir bölü dört. Bizden ne istemiş? Atış e, yapıldığı anda bu iki uçak arasındaki mesafeyi sormuş. Yani A ile B arasındaki uzaklığı sormuş. Şurayı sormuş. Şuraya x diyelim biz. Şu x'i bulacağız biz. Şimdi öncelikle ben ne yapacağım? Şurada, yani şurada bir dik üçgen var. Şu açıya teta diyeceğim. Alfa artı teta'nın karşı dik kenarı on beş, komşu dik kenarı dokuz. Yani tanjant alfa artı teta eşittir on beş bölü dokuz. üç ile de sadeleştirirseniz beş bölü üçü bulursunuz. Sonra burada tanjantın toplamını kullanacağım. Yani tan alfa artı tan teta bölü bir eksi tan alfa çarpı tan teta eşittir beş bölü üç. Tan alfayı zaten vermiş bir bölü dört. Ben buradan tan teta'yı bulacağım. Yani bir bölü dört artı tan teta bölü bir eksi bir bölü dört çarpı tan teta eşittir beş bölü üç. Buradan içler dışlar çarpımı yapıyorum ve düzenliyorum burayı. üç bölü dört artı üç tan teta eşittir beş eksi beş bölü dört tan teta'ya. Tan tetaları bir tarafa toplayıp sayıları da bir tarafa toplayalım. Buradan tan teta'nın bir olduğunu bulurum. Şimdi işlemleri tamamladığınızda yerim kalmadı burada. Tan teta bir ise demek ki teta kırk beş derecelik bir açı var burada. Yani ikizkenar üçgen var. Dolayısıyla burası dokuz ise burası da dokuzdur. E tamamı on beşti. O zaman buraya ne kaldı geriye? altı kaldı. E burası teta ise burası da teta'dır. Şöyle bir Z görürseniz eğer. Dolayısıyla e, burada da şu üçgene baktığınızda şuranın da doksan olması gerekir. Neden? E, paralel ya yere, yani şuradaki doksandan dolayı. Dolayısıyla burası teta ise burası da teta olur. Aslında burada da bir ikizkenar üçgen var. Dolayısıyla burası altı ise burası da altı olur. Yani uçaklar arasındaki mesafe altı olarak bulunur.